Yerler seni Eti Puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ama Eti Puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Bekleyin. Ay, yerler seni Eti Puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye Eti Puf'ların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of karışık. Ay yerler seni eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay yerler seni eti puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel Lezzetin Puf Noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp püf noktalar olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Ee, evet, biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni eti puf! Doğum günün kutlu olsun çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli <laughs> pasta aldınız? Çilekli. Ne? ne? Ay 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 ay. Püf püf. Ay yerler seni eti puf.